Şimdi bağımlı ilişki sonuçta ilişki bağımlı değil, yani birbirine bağımlı değil, bağlı ilişki sağlıklı ilişkidir. Bağımlı ilişki demek biri birinin böyle alt kümesi gibi olduğu ilişkilerdir. Yani orada çok fazla bir kişinin ilişkide çok fazla söz hakkı kalmaz, fazla özgürlüğü kalmaz. Biraz daha böyle şeydir, birbirine bağımlı olan ilişkilerdir. Genelde e, bağımlılık yapan taraf e, biraz daha e, şeydir, e, kaybetme korkusundan dolayı karşı tarafa biraz zulmeder, baskı kurmaya çalışır. Öbür tarafta e, aslında bundan zarar görmesine rağmen e, o durumdan pek kendini kurtaramaz. E, tabii çok arzu ettiğimiz bir ilişki tarzı değil. Genelde de e, biraz bizim böyle sınır kişilik dediğimiz, özgüven sorunu yaşayan e, danışanlarımızda böyle e, evlilik ve ilişkiler gözlemliyoruz. Burada zaten e, sorunlu kişinin bireysel destek almasını öneriyoruz ön, ön planda. Çift ve aile danışmanlığına geçmeden.